Fragman gerilimle başlıyor. Salih, sedyeyle hastaneye götürülürken hemşireler ateşli silah yaralanması diyor. Mahir, kardeşinin yanında. Salih, buradayım kardeş. Salih'in vurulması yeni bir çatışmanın fitilini ateşleyebilir. Asaf, Kürşat Kilimci'ye öfkeli. O delikanlı senin yüzünden can çekişiyor. Kürşat savunmada. Tamam ama siz çok mu iyisiniz? Asaf sert. En azından senin gibi katil değiliz. Canfeza araya giriyor. Asaf Bey yeter. Sizin hiç suçunuz yok mu? Sütten çıkmış ak kaşık mısınız? Bu yüzleşme aileler arasındaki kirli sırları açığa vuruyor. Canfeza'nın çıkışı onun adalet arayışını güçlendiriyor. Yeni sırlar mı dökülecek? Ozan babası Kürşat'la telefonda, "Beni sattın baba, sırtımdan bıçakladın." Hemen ardından Ozan babasının kapısına dayanıyor. Kürşat oğluna silah çekiyor. Ozan alaycı. Ben senin oğlunum Kürşat Kilimci. Kanında var, kurttan kuzu doğmaz. otuz ikinci bölümde Kürşat'ın Ozan'ı satma ihtimali şimdi gerçek oldu. Bu baba oğul çatışması kanlı bir hesaplaşmaya mı dönüşecek? Mahir, ailesini topluyor ve konağın tapusunu gösteriyor. Bana ait olan bu konak artık Canfeza'ya ait. Babaannesi şokta. Evimizi katilin kızına mı verdin? Mahir net. Hayır, karıma verdim. Mahir'in bu hamlesi, Canfeza'ya olan aşkını ve kararlılığını kanıtlıyor. Ama ailesinin tepkisi yeni gerilimler yaratabilir. Fragman, doktorun Canfeza'ya hamilesiniz demesiyle kapanıyor. Bu haber, otuz ikinci bölümdeki tehlikelerin ortasında umut ışığı gibi parlıyor. Canfeza'nın hamileliği, Mahir ve Canfeza'nın aşkını taçlandırıyor. Ama otuz ikinci bölümdeki gizemli zarf ve tehditler bu mutluluğu gölgeleyecek mi? Bir Gece Masalı otuz üçüncü bölüm fragmanı, dram, ihanet ve umudu harmanlıyor. otuz ikinci bölümde Mahir'in operasyonu ve Selim Ozan tehditleri gerilimi artırmıştı. Şimdi Salih'in vurulması ve Kürşat Ozan çatışması ateşi körüklüyor. Canfeza'nın hamilelik haberi, çiftin hayallerini güçlendirirken gizemli zarfın ardındaki düşman, Selim mi, Ozan mı? Hala karanlıkta. Mahir'in konağı Canfeza'ya vermesi, aile içinde fırtına koparabilir. Salih kurtulacak mı? Ozan babasına ne yapacak? Bu sorular için kanala abone ol, heyecanı birlikte yaşayalım.